Evet, hoş geldiniz. Temmuz 1'deyiz. Temmuz 1'de World of Warcraft'ta bazı değişiklikler var. Onlarla alakalı şimdi bir analiz yapalım, inceleyelim ne var ne yok. Öncelikle şunu bir aradan çıkaralım. Mists of Pandaria Classic geldi ya. Bunun prepatch'i var zaten. Şu an bugünden itibaren daha doğrusu Pandaren karakter açıp Mists of Pandaria Classic'i indiriyorsunuz. Sonra bir tane Pandaren karakter açıyorsunuz. Pandarenlerin başlangıç quest'i var. İşte hikayeyi anlatan. Orayı yapıyorsunuz. Bunun aynısını Wrath of the Lich King Classic geldiğinde de Death Knight'lar için yapmışlardı. Death Knight giriş kısmını oynuyorsun. Oradan çıktığında sana Retail'de, yani şu an oynadığımız War Within hesabınızda oynayabileceğiniz, kullanabileceğiniz bir binek veriyorlar. Aynısını burada da yapıyorlar. Pandarenlerin başlangıç quest'ini bitirdiğinizde işte Alliance Horde hangi tarafı seçiyorsanız seçtikten sonra size bu bineği verecek. Bu binek hangisi? Astral Cloud Serpent'ı sanırım bu. Bunun mavisi normalde Mogu'shan Vaults'tan düşüyordu. Hoş Remix zamanı, Pandaria Remix zamanı bunların hepsini aldık. Sarısını verdiler. Şimdi de yeşilini yapmışlar. Yani quest'i yapıp binek binektir diye bir tane daha koleksiyonunuza koyabilirsiniz. Evet, şimdi ilkinden kurtulduk. İkincisi. Greedy Goblins eventi geldi. Bu Diablo'nun 3'üyle birlikte ortaya çıkan bir event. Ne zaman? 10 yıldır falan devam ediyor. Böyle ara sıra getiriyorlar. Portallardan Treasure Goblin'ler çıkacak. Treasure Goblin'ler ne? Diablo'da ortada dolanan Diablo Goblin'leri var ya, sırtında işte altın kesesiyle gezenler. Onlardan bulup öldüreceğiz. İçlerinden sandık çıkacak. Sandığın içinden şuradan bakalım. Hellstone Shards çıkacak. Günlük 9 tane sandık full loot veriyor. Sonrasında verdiği loot azalıyor. Değişmemiş olması lazım. Böyleydi bu. Bu Hellstone Shards'larla işte bu setleri alabiliyoruz. Ne bileyim şu en baştaki bu bineği alabiliyoruz falan. Böyle olaylar. Şimdi Greedy Goblins eventi bu şekilde. Portal çıkacak. Portallara burada şurada yazan iksirleri atacağız. Bu iksirler FX verecek. FX'i de her tarafa koydular. Delve'lere koydular. Dungeon'larda zaten vardı. Şimdi böyle eventlere bile FX koymaya başlamışlar. Bu FX'leri istediğiniz gibi atacaksınız. Yararlı olanlar da var, zararlı olanlar da var. Mesela şu ilgimi çekti. Yere tuzak atıyorsun, üstüne basanın %11 canı gidiyor. Bu eğer Treasure Goblin'e değerse mesela canı, yani o bize değse %10 canımız gitse ne olacak? Canımız zaten az bizim. Health pool olarak az. Ama Treasure Goblin'de kim bilir kaç milyon can olacak. %11 can alması bayağı damage demek. O yüzden bu hani kötüye kullanılabilecek bir özellik de olabilir. Bilmiyorum. Daha sonra burada health küreleri veren bir var. Veren bir özellik var.
Küreye dokunduğunuzda heal'leniyorsunuz. Canınız doluyor falan, böyle şeyler. Bu iksirlerden portal şimdi çıktı ortaya. Tahminim 1 dakika boyunca, 2 dakika boyunca bilmiyorum. Altta bir channel yazacak, bar çıkacak. O bar bittiğinde goblinler gelecek. O bar bitene kadar biz de elimizdeki iksirleri atacağız. Ne kadar fazla iksir atılırsa portal o kadar genişliyor. İçinden o kadar fazla treasure goblin çıkıyor. Goblinlerin kişisel olarak kendi canları artıyor mu bilmiyorum ama güçleniyorlar. İçinden çıkan goblinlerin hepsinde bu affix'ler olacak. Affix'lerde işte etrafı patlatma, damage vurma, o şu bu böyle şeyler. Ne kadar fazla goblin çıkarsa o kadar fazla loot demek. Bu açıdan avantaj ama insan sayısına bağlı olarak öldürmesi zor olabilir, bilmiyorum. Bunu göreceğiz birlikte nasıl olacağını. Portallardan goblin çıkıyor. Goblinleri kesiyoruz. İçlerinden sandık çıkıyor. Sandıklardan demin gösterdiğim Hellstone Shard çıkıyor. Sonra şeye gidiyorsun. Kutuların içinden bu lootlar çıkacak mı bilmiyorum da gidip topladığın Hellstone Shards'la bunları alıyorsun. Görsellere bakalım. Bakın Paladin'inkini zaten tek koymuşlar. Blood Elf Paladinler kullansın diye yapılmış bir set. Blood Knight olarak geçiyor zaten Blood Elf Paladinler. Mükemmel yani şu görüntü. Zaten bak yeşil gözler falan filan, hani bağırıyor ben Blood Elf'im diye. <laughs> Çok sönük kaldı bunlar arkasından ya Paladin giysin. İşte Alexstrasza tabanlı yapılmış set. Bunu biliyoruz aslında zaten. 20. yılda bu seti verdiler. Recolor'ı bunların hepsinin. Bu Stormrage seti. Transcendence'ın yeni bir rengi. Böyle bunları shards kullanarak, shardları kullanarak alabiliyorsunuz. Bir de en üstte şu bineği alacağız dediğim gibi. Şimdi bu geçti. En önemlisine geliyoruz. Bunları zaten bir şekilde farmlarsınız. O sıkıntı değil. Collector's Bounty Buff diye bir şey var. Bugünden itibaren olması lazım. Onun zamanına da bakacağız da. Şimdi Temmuz 1 8 AM demiş. PDT demiş. Pacific Daytime bu. Pacific Daytime biz neredeyiz? Universal Time Coordinate miydi? UTC'deyiz biz de. UTC artıdayız. Elektrik politikaları sağ olsun. Neyse. Artı 3'teyiz. Bunlar da bizden UTC'den 7 saat gerideler. Yani aramızda 10 saat var. Şimdi eğer bu her tarafta 8'de açılacaksa bunun üstüne 10 saat eklememiz lazım. Bize akşam 6'da gelecek demektir. Ama her işte release'lerde olduğu gibi salı günü onlar bizden bir gün önce başlayacaksa ayrı, yarını beklememiz lazım. Şu an bu var mı yok mu bilmiyorum. Şu an anlatacaklarım onlar şeyde aktif de olabilir, yarın gelecek de olabilir. Ona göre ayarlarsınız. Şimdi şu anki buff şu. Üstümüzde bir buff var. Adı Collector's Bounty. Bu buff Eski Dragonflight öncesindeki ek paketlerdeki, raidlerdeki ve dungeonlardaki düşecek bineklerin düşme ihtimali 10 katına çıkarıyor. Tamam mı? Bakın burada yazıyor. Pre Dragonflight. Yani Dragonflight'tan önceki ek paketlerin dungeon ve raidlerinden düşen binekler 10 katına kadar çıkıyor. Hatta şurada şöyle bir şey yazmışlar. Bir olay için sadece bir konuda 25 katına çıkıyor. Bu hangisi bilmiyorum. Belki şundan bahsediyordur. Çünkü bu ayrı bir şey. Gul'dan'dan düşüyor Nighthold'da. Oyuncak bu. Diğer hepsi şunlar şeyler. Legendary'ler. Bu Legendary item zaten. Bu da Legendary item'ı. Bu Illidan'ın silahı. Bu Sunwell'den düşen yay. Başka ne var? Bunlar var. Bir de bütün binekler. Binekler normalde %1 ihtimalle düşüyorsa %10 ihtimalle düşecek. Öyle düşünün. 10 katına kadar ekstradan düşüyor. Transmog itemların herhangi bir etkisi yok. Zaten transmog item'ını gidip düşürürsünüz yani. O çok zor bir şey değil bunları farmlarken. Legendary itemlar 10 katına kadar daha sık düşecek. Üstüne binekler. Nadir binekler neler? Tempest Keep'ten Kael'in aları var. O düşebiliyor. Ateş kuşu var ya, Phoenix. Karazhan'ın 10 kişilik raid'inden Midnight var. Karazhan'ın dungeon'ından Midnight var. İşte Stratholme'a gidip Baron Rivendare'den binek düşürebilirsiniz. İskelet, Skeletal Charger. Başka ne var? Arthas'ın Invincible'ı var. Ulduar'da, Yogg-Saron'da Mimiron's Head var. Böyle nadir binekleri farmlayabileceğiniz bir event geliyor. Ne zamana kadar? Şeyin Temmuz'un başından Temmuz'un sonuna kadar süreniz var. Farklı karakterler. Hani şey de yok. Bir karakterle gittiniz, denediniz. Account başına falan da değil. Hani normalde şu anki yaz eventlerinde falan dungeon'a girip bir kere hakkınız oluyor ya genelde, sonra düşüyor. Bunda öyle de değil. Git karakterle, 50 karakterle dene. Eninde sonunda bir tanesine düşer. 30 günün var zaten. Tamamen farmlama eventi. Bu bufflar Time Walking efektleri, Time Walking dungeonlarında herhangi bir efekt göstermiyor. Ve de dediğim gibi transmog itemlarıyla alakalı herhangi bir şey yok. Binekler, Dragonflight öncesi binekler ve de burada yazan Golden Hearthstone Card, Gul'dan'dan düşen oyuncak, Molten Core'dan düşen Sulfuras'ın quest'ini başlatan, yani ihtiyacın olan item. Bu da quest başladı. Sulfuras'ın ki quest değil doş, bu quest. Illidan'ın kılıçları ve Thori'dal. Legendary düşme ihtimalleri 10 katına kadar artıyor.
Başka ne var? Burada portalları anlatmış. Bunları zaten yüzeysel olarak anlattım. Nerede çıkacaklarını söyleyeyim. Portallar nerede çıkıyor? Dornogal'da Dastardly Duos'un olduğu, NPC'nin olduğu yer var ya, onun önünde bir yerde çıkacak. Orgrimmar'da şeyde ön kapının hemen yanında bir boşluk var. Orada çıkar muhtemelen, her şeyi oraya yapıyorlar. Stormwind'de de Rıhtım'da çıkıyormuş. Alt tarafta Quest'in başladı. Twilight Highlands'e götürdükleri quest var. Muhtemelen orada başlayacak. Undermine'da da rastgele yerlerde portallar çıkıyor deniyor ve o da burada yazıyor. Başka da burada bir şey yok. Şu setlere tekrar bakabiliriz belki hızlıca. Dediğim gibi Paladin seti çok iyi. Onun dışında da Druid seti şu alt taraf falan bayağı güzel olmuş. Bunu geçelim. Elimizde ne kaldı? Bunlar kaldı. Ay başı olduğu için yeni şeyler geldi. Yeni itemlar geldi. Trader Post'ta. Pijama <laughs> getirmişler. Undercity temalı. Bakın Dark Lady'nin suratı var burada, Sylvanas'ın. Adamların başından Sylvanas gitti, hala Sylvanas ikonu kullanıyorlar ya. Neyse. Böyle itemlar var. Bunlar mace, şu wand muhtemelen. O tip bir şey. Bu kılıç güzel. Yani böyle kırık kılıçlar falan bayağı güzel oluyor. Two-handed kılıç bu. Yay var. Başka da ne var? Bu binek var. Bu bineğin benzeri zaten şeyde sezon 3'te sağdan soldan böyle farklı renklerini alabileceğiz. Önceden buraya getirmişler. Onun dışında da set var. Bakın burada yine Sylvanas'ın suratı var. Burada da Sylvanas'ın suratı. Her tarafa koymuşlar Dark Lady'nin amblemine. Peki. Bu kadar. Ha bir de şey var. Temmuz 14'ten Ağustos'un başına kadar sanırım Twitch yayınları izleyip 4 saat boyunca izleyip bu şey Ninja Kaplumbağaların shell olayı vardı ya, kabuğu. O kabuğunun yeni bir versiyonunu Twitch'ten oyuncak olarak alabiliyorsunuz. Yok, oyuncak değil, transmog olarak alabiliyorsunuz. 4 saat herhangi bir yayıncıyı izleyeceksiniz. Hani herhangi bir yayıncı. <laughs> Neyse. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.